Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Allah'a şükür. Ee, öyle yeni bir video. Yakacağım sizi diyor Valir. Ben korktum şahsen. Dairede bak ya. Karşının pikler böyle fena almışlar bu arada. Onu yeni gördüm. Alsınlar. Bakalım nasıl oynuyor Fena. Dediğimizi itelim. Bizim jungle'ımız darlanıyor hemen. Gidelim. Bravo. Güzel oynadık. Roger Red'i almış bu arada. O iyi haber. Red'i çaldırmamış beni ya. Yunus'unuz Lord çaldırıyor ama kendi Red'i çaldırmıyor. <laughs> Her neyse. Ee, Valir hala midde bir yere gank atmıyor. Aslında Akdeniz'i kendim alır mıyım? Alamam. Dyrroth'a gank gitmem de bir şey ifade etmez. Çünkü Alfa kesemeyebilir ya. Aa dur bakalım. Ama Feni de var. Çalabilirsem çalmayı deneyeceğim. Benim yerim bilmiyor şu an. Çaldım. Ama öldüm mü? Yok. Ölmedim. Güzel. Yenileme basıp midi iteceğim ya. Feni bu canla beni kesemez. Son vuruşları güzel, Akai düştü de yukarı işte oynayamıyorum. Geri çekil attım ama bu canla oynayamıyorum dediğim gibi. Yunus darlıyor bayağı da. Hadi. Bravo. Kesti. Hızlıca midi iterim. Geçelim. Sonra base'den gideriz. Rahat rahat oynarız. Zhonya yapsam mı ki ya, ne diyorsunuz? Akai değil de Feni falan gelince. Geldim geldim ama Roger'ın Yunus'un da canı az. Öl La Yunus öldün. Adam kaplumbağa alacağım diye öldü.
Onların akıbeti dudaklarımdan dökülecek sözcüklerde yatıyor.
Boştan boşa skill atmayın çünkü Pharsa'nın manası çabuk bitiyor. O yüzden minyonlara falan az skill atmaya çalışın. E, Feni gelecek bu arada. Çaldırmaz herhalde. Evet.
İyi kötüden ayıran o ince çizgide benim imzamın hükmü geçer.
Burası var mı? Atsam mı? Ya da atacağım bile olur ya. O yüzden geri geçmiştir o. Beni gelip bana denese bile kesemez. Kuşum var şu an.
Kalesidir. Ben de onun savunucusu.
O değil, doşlayamadım biliyor musunuz? Flash'ı çok yanlış attım. Tam soluna atsaydım ultisine değmeyecektim. Biraz seyirci oynadık. Ne diyeyim? Aceleci oynadık.
Dava hala devam ediyor.
Aceleci oynadığımız için öldük.
Karanlığın kollarında kaybolanlar şimdi
O zaman madem Feni bu kadar beleşçi, biz de Blue'sunu alalım. Tamam, güzel, ana bir kesti. Onu da çıkardınız. Bir dakika. Şöyle, evet. Ama bundan beni kurtaracak bir şey lazım. Alfa da kuleyi vermiş. Solo kill'i yemiş. üç bir oynuyorum. Hmm. Dyrroth'u durdurmak zor olacak. Görüşünü de vermiyor ki. Seni düştü.
Konuşmaya devam edilecek.
Hanabi kurtuldu gibi sanki. Güzel. Base atar o şimdi.
Karanlığa batmış bu şehirde ben
Aynen öyle. Harita takip alfa.
güneşim.
Dyrroth geliyor yenge. Sen gelmiyorsun. Her tarafın kulesini açtılar ya. Ultim var da. Kaldırma sen iyi de musun? Yapmaya çalışıyoruz bir şeyler de. Midi açalım o zaman ya, gelin. Bir işe yarasın bari.
Onların akıbeti dudaklarımdan dökülecek sözcüklerde yatıyor.
Ee, şeye gidelim. Hanabi'ye gidelim. Yukarı zaten yol olmuş. Bu saatten sonra da o kuleyi de açtırmasın alfa artık yani. Bir zahmet. O yüzden bence en mantıklısı Hanabi'ye yardım edip bu kuleyi açtırmak. Ee, şuraya geçelim. Ama ne var burada?
Hani bir çıkman lazım. Kulen yok senin. Heh, kaçtı. Abi midi de ver. İyi aslında alfa tutmuş. Güzel. Bir işe yarar sonunda alfa. Ben devam ediyorum buraya. Hasar attım. Ultim olsaydı iyi olurdu. Flash'ım var. Bundan korkmama gerek yok o kadar. Killerim tutturamadım. Öldü. Güzel. Ultim beş saniye. Onu da oynayacağım şimdi. Aslında ulti atmaya da gerek var mıydı?
Suçlarının bedeli idam.
Kulemizi açalım, boşver. Feni gelebilir. Tamam, güzel, hasar yetmedi bana.
Aletin lehine dönüyor.
Gel. Hoş geldin. Allah'ım geçemedim de. Geç, geçsem de Akai varmış. Keşke flash atmasaydım, öleceğimi biliyordum. Bu bizim kaderimiz. Benim kaderim bu. <laughs> Benim kaderim. O yukarıda fight dönüyor. O ne? Taş yedi alfa öldü. Bunu aldık.
Dava hala devam ediyor.
Bu Florian kim ulti basıyor acaba? Canlılarımız full ulti bastı az önce. Dyrroth çaldan maldan çıkabilir bu arada. Kaçış şeyim de yok. Keser.
Yargılanacakları gün geldi.
Çıktı da zaten. İyi, ana bir güzel hasar atıyor. Yine Feni gelebilir. Mid'de oynamayı seviyor çünkü Feni. Ama split atmayı tercih etmiş. Aşağıda gidiyor. Benim blues yok. Dur. Bak bekle. Burada olabilir. Şurada base atıyor. Gelmemiş buraya. altmış bile base'i. Şöyle itelim bari.
İyiyi kötüden ayıran o ince çizgide benim imzamın hükmü geçer. Kanun bazen kendi kimliğini saklar.
Dürteceğim böyle ya.
Flash attı Valir. Güzel. O da öldü. Güzel. O da düştü. O da düştü. Güzel oynuyoruz. Geldim ona. Ona geldim. Önünü kapattım. Tamam, bizimkileri çektirdim ama bizimkiler kesti. Tamam kesti. Güzel. Bit bitti mi ya? Bitmiş olamaz herhalde.
Karanlığa batmış bu şehirde
Maç bitti. <laughs> Da bu kadar hızlı mıydı? Aa maça bak. Çok garip. on dakikada maç bitti. <laughs> Neyse diğer videoya geçelim. Diğer maça geçelim. Bugün Pharsa oynayalım ya. Böyle olacak. Canım çekti. Bir oynayayım dedim. Az önceki maç hızlı bitti ya, o yüzden biraz zevkimi alamadım. Hem de size bildiklerimi öğreteceğim. Şimdi ilk önce item olarak e, karşıda Floryn olduğu için hepsi can çalacak. E, can verecek hepsine. O yüzden parlayan asa bir kere şart. E, can çekmelerini azaltacak. yüzde altmış seviyesine indiriyor. O yüzden parlayan asa bir kesinlikle şart. İlk önce ondan sonra tank e, jungle nerede diye bakacaksınız. Çünkü e, mid lane açık olduğu için yukarı ve aşağı taraftan her taraftan gank yiyebilirsiniz. Bu yüzden dikkatli oynayacaksınız. Hele de buralardan geçerken. Tam buralardan geçerken çok dikkatli olmalısınız. Her an her şey olabiliyor. Ondan sonra ölüyorlar. Gank gidemiyorlar. Gank gidemeyince de takım düşüyor zaten.
Karanlığın kollarında
Bir de olabildiği, olabildiğince hızlı itin.
şimdi ışığımın hükmüyle yargılanıyor.
Bakın Valir benden önce gitmiş mesela. Ah onu tutturabilseydim net kesmiştik. Buradan Valir gelebilir. Aynen öyle. Valir gelebilir. Keserim hatta. Güzel. Ya bir işte dediğim bak tam tam dediğim oldu. Gördünüz mü? Oralardan geçerken çok dikkatli olmalısınız.
Dudaklarımdan dökülecek yatıyor.
Aynı benim yaptığımı yaparlar. Hadi. İşte bu be. Ben şu an yapabileceğim en iyi şeyi yaptım. Kaplumbağa bedavaya geldi.
Konuşmaya devam edilecek.
Bizim Yunus da tabii kaplumbağa başlarsa. İşaret attım ama başlasın bakalım. Jungle'ları düşürdük, daha ne olsun. Kuşumu harcamayın. Hemen şu minyonumuzu itelim. Destek atalım şöyle. Çaldık gibi oldu bir tek ama. Ah tutturamadım. Sesimiz çok önde oynadı. Sesimiz öldü. Bu fight'ı kaybedeceğiz gibi. Amon geldi. Smite mı attı bana? Tamam.
Yazalım. Smite attığını. Güzel. Hadi Yunus. Çok iyisin. Aman yine düştü.
Dava hala devam ediyor.
Ultim olsaydı o aman ölmezdim de.
İyiyi kötüden ayıran ince çizgide benim imzamın.
Bazen olmuyor işler. Midimizi itelim. Kaplumbağa fight'ı yok çünkü. Ee, Yunus yüksek ihtimal red almaya gidebilir. De kaplumbağa da istiyor sanırım.
Pharsa hukukun kalesi.
Bekle beni Yunus.
Ben onun savunucusuyum.
Geleceğim.
Kırmızıya olan tutkunu cevabım basit.
Tamam. Güzel.
O adaletin rengi.
Fightlasak mı? Fightlamasak mı? Çaldım mı? Çalamadım ya. Çalamamışım. Bana geliyor. O yüzden çıkalım. Ultim olsaydı çok iyi olur.
Yargıyla yüzleş.
Öldü ama. Ben çok darladın bizi ama. Ne istiyorsun sen? Sen ne olsun istiyorsun? Ne istiyorsun? Derdini söyle, derman olalım. O çalda Valir olabilir. Yani tamam, geçmiş yukarı. Güzel. Minyonumuzu itelim. Sakin sakin. Power'ı aşağıda. Granger yukarıda. Granger'a bir gank gidelim aslında. Haklı haklı haklısın, geldik.
Karanlığa batmış bu şehirde umuda boğan.
Şimdi flash atacağım.
Kanun hükmü.
on numara oynadım bence.
Sanığın suçlu bulunduğuna
Hem Leslie'ye de yardımcı olduk ama Leslie sen çok önde oynuyorsun. Yunus'umuz geldi. Atabildiğim kadar destek attım. Düz vuruş da atıyorum bir yandan. Estesimiz de can basıyor. Çok güzel oynadık. Ultim altı saniye. Birazdan atarım. Güzel. Aldım onu da.
haklı konuşunca kimse itiraz edemez.
Daha sanırım yetmez. Bir de Aamon gelebilir. Aynen. Geldi. Bana ulti atmaz umarım. Uf, korudu beni. Aslanım benim. Aslanım Yunus. Kes lan. Ben de base atayım, manam yok. Güzel, bravo. Yine güzel oynadık. Yine güzel bir maç.
Görülecek.
Aman çok agresif oynuyor. Niye öyle oynuyor anlamadım. Sürekli ya beni kesmeye çalışıyor ya Leslie'yi falan kesmeye çalışıyor. Garip bir adam. Aa, lan Yunus nasıl çaldırdın onu?
Yargılanacakları gün geldi.
Sen buff'larını dön. Bir yavaştan Powis'e gidelim diyecektim. Povis bize gelmiş.
Yargılanacakları gün.
Oğlum skill'lerim yetmiyor benim. Flash'ım da yok. Çıkmam lazım. Güzel dodge'ladım. Aman aşağıda. Aman'ı kesebiliriz aslında. Şöyle. Abi editimizi göremedik ki. Edit.
Kırmızıya olan tutkumu soruyorsan, o adaletin rengi.
Flash'ı boşuna mı attım acaba? Kuşla da çıkabilirdim bence.
İyiyi kötüden ayıran o ince çizgide benim imzamın hükmü geçer.
Çok darla oynuyorsunuz. Ama gerçi S S'imiz var ya. Darlaması çok normal. Ultim sekiz saniye. Ben parlayan asayı yediriyorum. Can çalmasın diye. Oha. Vurabildiğim kadar da vurdum. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. De arkası var işte. Kuş olup uçup Valeri kesecektim de. Arkası var. Granger şey falan. Aman. Gelir beni keser. Ölür müyüm? Ölmem. Güzel. Videoyu tutarsınız inşallah. Teşekkür ederim.
Yeterli değil yok. Duruşma ertelenmiştir.
Kaplumbağa doğuyor. Blue'su var Amon'un. Amon Blue'yu dönse sonra kaplumbağa gelir. Desteğimiz ne halde?
Kanun bazen kimliğini saklar.
Desteğin farmı nasıl? dört bin sekiz yüz dört bin yedi yüz. Tamam, eşitler. Çok bir sıkıntısı yok. Buradan bir kill çıkarıp kaplumbağa alabiliriz aslında. Hatta ben buna bir ulti atacağım. Atabildiğimiz kadar hasar atalım da bu ölmüyor ki ya. Sonunda. Lord çıktı. Bence Lord girelim. İki kişi eksikler. Ben şimdi şurada pusacağım. Amon gelirse keserim. İyi de hasar atarım. Tamam, güzel. Gerek kalmadı. Base atsam mı beklesem mi? Aslında edit oraya geçecek. Buraya biri gelebilir.
Şahinin gözünden kimse kurtulamaz.
Hiç gitmeseydi Lord'un önü ya. Lord hızlı gidecek.
Böyle durumlarda Lord'un önüne itilmez. Çünkü Lord'un minyon çıkarması lazım. Her saniyelerde bir minyon çıkarıyor ya. Ne kadar çok minyon o kadar çok
Benim kalemimin yazdığı bu kanun
kule demek. Ya diğer lane'ler de üstün olacak.
ifade etmez.
O yüzden minyon şey Lord'un önüne itilmemesi lazım. İtiyorsak da destekleyeceğiz.
Suç gerekçelerini
Amon benim arkamda mıydı? Evet. Şuradan falan gelecek. Dikkatli oynayalım. Ben kendimi göstermemem lazım.
pisliklerinden sürece bu şehir asla huzura kavuşamayacak.
Tamam, Amon gitmiş. Base atmış. İnhibitör açamadık.
İnsanın suçlu bulunduğuna karar kılındı.
Yok. Phoveus geldi. Phoveus tutar orayı. Ben Yunus'u destekleyeyim. Yunus'un stun'ı var ya. Ondan sonra skill'lerimi tutturabiliyorum. Stun'ı sayesinde.
Karanlığın kollarında kaybolanlar şimdi ışığımın hükmüyle yargılanıyor.
Bana doğru gelsiniz aslında. Ama burası sıkıntı olacak. Phoveus fight'ta çok iyi. Bir de bizim Lesley'imiz yok. Lesley'in gelmesi lazım. Bence çıkalım. Burayı kaybedeceğiz. Lesley'imiz yok da eksiklik. Ah Lesley ah. Şimdi niye geliyorsun? Çık çık. Kaybederiz. Bana bir görüş versene Edith. Aynen öyle. Teşekkür ederim. Ah. Abi bu Amon bana oynayacak zaten. O yüzden benim kendimi göstermemem lazım. Edith'e kandım gidiyorum ya. Oh. Edith'in de Athena parlak zırh yapması lazım. Bir de verdik. Ya biliyorum ben Amon'un beni keseceğini, bana oynayacağını ama Edith'e kandım. Florin falan tutar diye keseriz diye. Amon öldük. Belliydi yani böyle bir şey olacağı da.
Çalışmaya devam edilecek.
Bizim desteğimizin iyi hasar atması lazım. Şu an tek hasar şeyimiz, kaynağımız o.
Hükümsüz.
Açılamayacağım ki Amon. Beni gördü mü?
Asam hukukun kalesidir.
Görünmez oluyor ya, korkuyorum.
Savunucusuyum.
Bazen göz seçmiyor çünkü hani gö- hafif saydamlık olduğu için.
Kanun bazen kimliğini saklar.
O değil de kaplumbağa girmek de. Gerçi Powis'leri yok. Eksikler.
İyiyi kötüden ayıran çizgide benim imzamın geçer.
Flash'ım da yok. Korkuyorum ben şu an. Ha, yukarıda ama. Granger de yukarıda.
Pisliklerinden arınmadığı sürece bu şehir asla huzur
Niye attım da. Aa, hem Lord'u verdik hem fight'ı kaybettik. Kuşum da yok. Sanırım öldüm. Ee, yani çok kötü fight atıyoruz ya. Leslie'mizin gram hasarı yok. Kime yazıyor bu? Yunus'a diyor. Oyun biter mi? Minyon çıkmayacak. Evet, bitti. Bu kadardı ya. Hani güzel başlayıp ya çok saçma salak maçlar işte. İzleyin, izleyip görüyorsunuz yani. Leslie'nin ve Edith'in kötülüğü çok ya. Bakalım. yüzde on dokuz hasar atmış. Evet. Çok, yani çok kötüydü. Aşırı kötüydü. Edith de aynı şekilde. Yani diyecek bir şey yok. Yine aynı vakalar, yine aynı maçlar. Yine aynı senaryolar. İzleyip görüyorsunuz. Siz de bu hataları yapmayın yani. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.